Bir adam Almanya'nın Bochum şehrinde sıradan bir hayatın içinde doğdu ama o sıradan olmamayı seçti. O hayallerini gerçekleştirebilmek için ringlerde ter dökecek ve büyük bir boks efsanesi olacaktı. Bu sadece fiziksel gücün değil, aynı zamanda akıl ve stratejinin ön planda olduğu bir savaşın hikayesi. Agit Kabayel sadece bir boksör değil, yoksulluk, zorluklar ve fedakarlıklarla büyüyen bir adam. Zamanla gücünü keşfetti ama en önemlisi en büyük rakibini buldu. Kendi içindeki sınırları. Ona giden yol hiç kolay olmadı. Zorluklarla mücadele etti, kazandı, kaybetti ama asla pes etmedi. Amatör arenada kazandığı tecrübeler ona profesyonel ringlerde zaferler getirecekti. Bugün Agit Kabayel Avrupa unvanlarını kazanan, büyük maçlarda adını duyuran ve dünya şampiyonluğu için güçlü bir aday olan bir boksör. Ama her şey bir zamanlar hayal ettiği o ilk adımlarla başladı. Agit Kabayel 23 Eylül 1992 tarihinde Almanya'nın Leverkusen şehrinde dünyaya geldi. Ailesi Kahramanmaraş ilinin Pazarcık ilçesinden Almanya'ya göç etmiş bir ailedir. Babası Almanya'da metal kesici olarak çalışmış, sonrasında kendi restoranını açmıştır. Agit Kabayel boksla genç yaşta tanıştı. Almanya'nın Bochum şehrinde büyüyen Kabayel, fiziksel olarak güçlü bir gençti ve dövüş sporlarına karşı ilgisi vardı. Ancak onu boksa yönlendiren asıl etkenlerden biri çevresindeki spor kültürüydü. Almanya'da birçok Türk kökenli genç gibi o da sporu bir disiplin aracı olarak gördü. Ailesi onun enerjisini doğru yönlendirmesi için sporla ilgilenmesini destekledi. Başlangıçta futbol gibi farklı sporlarla ilgilenmiş olsa da boks onun gerçek yeteneğini gösterebileceği alan oldu. Genç yaşta bir boks salonuna yazılan Kabayel amatör boksun temel tekniklerini öğrenmeye başladı. Antrenörleri onun fiziksel gücünün yanı sıra hızlı reflekslere sahip olduğunu fark etti ve ağır siklet kategorisinde iyi bir kariyeri olabileceğini düşündüler. Agit Kabayel amatör boks kariyerinde hızla gelişti ve kısa sürede kendisini Almanya'daki yerel boks organizasyonlarında gösterme fırsatı buldu. Almanya'da amatör boks sistemi oldukça gelişmişti ve genç boksörler için turnuvalar düzenleniyordu. İlk başlarda yerel şampiyonalarda dövüşen Kabayel burada tecrübe kazanarak yeteneklerini geliştirdi. Amatör boks, profesyonel boksa kıyasla daha farklı bir yapıya sahipti. Daha kısa roundlar, daha hızlı tempolu dövüşler ve puan bazlı sistem hakimdi. Bu nedenle Kabayel'in teknik becerilerini ve hızını arttırması gerekiyordu. Bu dönemde antrenmanlarına büyük önem verdi. Özellikle savunma yeteneğini geliştirmek için birçok farklı antrenman tekniği denedi. Antrenörleri onun gardını sağlam tutmasını ve rakiplerinin ataklarına hızlı cevap vermesini öğütlüyordu. Almanya'da birkaç yerel turnuvayı kazandıktan sonra ulusal seviyeye yükselmeye başladı. Almanya'da düzenlenen amatör boks şampiyonalarında başarılı performanslar sergiledi ve adını duyurmaya başladı. Daha sonra Avrupa'daki bazı uluslararası turnuvalara katılmaya başladı. Burada farklı stillerde boks yapan rakiplerle karşılaşacak ve büyük tecrübeler kazanacaktı. Örneğin Doğu Avrupa'dan gelen boksörler genellikle sert ve dayanıklı bir stil benimserken, Batı Avrupa'daki boksörler daha teknik dövüşüyordu.
Kabayel bu farklı stillere karşı uyum sağlamayı öğrenerek boks zekasını geliştirdi. Amatör boks kariyerinde belirli bir noktaya gelen Agit Kabayel profesyonel boksa geçmeye karar verdi. Amatör boksta hız ve puan bazlı dövüş önemliydi. Ancak Kabayel'in güçlü yumrukları ve dayanıklılığı profesyonel boksta daha avantajlı olmasını sağlıyordu. Profesyonel boks amatör boksa göre daha fazla maddi olanak sunuyordu. Kabayel kendisini daha büyük bir sahnede kanıtlamak istiyordu. Antrenmanlarında profesyonel boksörlerle sparring yaparak onlardan öğrendikleri onun için yeni bir dünyanın kapısını açtı. Agit Kabayel amatör bokstaki başarılı performansının ardından 2011 yılında profesyonel arenaya adım attı. Genç yaşında Almanya'daki yerel boks organizasyonlarında dövüşerek kendini kanıtlamaya başladı. 23 Haziran 2011'de Agit Kabayel profesyonel boks kariyerine Almanya'da Yeton Abdullah ile karşılaşarak başladı. 4 round süren bu maçta rakibine karşı üstünlük sağlayacak puanla galip geldi. İlk maçı olması nedeniyle kontrollü bir performans sergiledi. Kariyerinin ikinci maçında Selçuk Dinç ile karşılaştı. Bu mücadelede üstün bir boks sergileyerek yine puanla kazandı. Üçüncü profesyonel maçında Alman boksör Waldemar Pahl'ı 3. roundda teknik nakavtla mağlup etti. Bu galibiyet onun rakiplerini daha erken bitirebileceğini gösterdi. 2014 yılına gelindiğinde tecrübeli boksör Gbenga Olokun Kabayel'in kariyerinde önemli bir test oldu. Olokun geçmişte ünlü boksörlere karşı ringe çıkmış bir isimdi. Ancak Kabayel bu maçta teknik üstünlüğüyle dikkat çekti ve 10 round sonunda puanla kazandı. 2016 yılı Agit Kabayel için büyük bir dönüm noktası oldu. Artık Avrupa düzeyinde ünvan maçlarına çıkmaya başladı. 4 Haziran 2016'da Almanya'da düzenlenen maçta Kabayel Avrupa Birliği Ağır Siklet ünvanı için ringe çıktı. Rakibi Christian Lewandowski o dönem yenilgisiz bir boksördü. Ancak Kabayel'in sert yumrukları ve kondisyon üstünlüğü dikkat çekti. 7. roundda rakibini knockout ederek ünvanın sahibi oldu. 24 Şubat 2017'de Kabayel'in Avrupa'daki büyük sıçraması oldu. Avrupa Boks Birliği ünvanı için Hervé Hubox ile karşılaştı. Maç boyunca akıllı bir taktikle rakibini yıprattı ve 12 round sonunda puanla kazandı. Bu galibiyet ona uluslararası arenada büyük bir prestij kazandırdı. 4 Kasım 2017 Derek Chisora maçı. Agit Kabayel o dönem Avrupa Ağır Siklet Şampiyonluk kemerinin sahibi olarak ünvanını korumaya çalışıyordu. Rakibi ise İngiliz boksunun sert ve dayanıklı isimlerinden Derek Chisora'ydı. Chisora geçmişte Vitali Klitschko, Tyson Fury ve Dillian Whyte gibi isimlerle ringe çıkmış, agresif tarzıyla tanınan bir boksördü. Maç öncesinde Chisora tipik kışkırtıcı tarzıyla Kabayel'i küçümsemeye çalıştı. Basın toplantılarında Chisora, "Bu çocuğun Avrupa şampiyonası olması bir şaka gibi, ona dersini vereceğim," dedi. Ancak Kabayel bu sözlere sakin bir şekilde yaklaştı ve "Ben burada konuşmak için değil, Dövüşmek için bulunuyorum. Kim hak ediyorsa o kazanacak diyerek cevap verdi. Monaco'da gerçekleşen mücadelede Kabayel beklenenden çok daha üstün bir performans sergiledi. İlk roundlardan itibaren hareketli bir stil benimsedi ve Chisora'nın baskılı oyununa izin vermedi. İlk 6 round boyunca Kabayel hız avantajını kullanarak Chisora'yı sürekli olarak hareket ettirdi. Chisora zaman zaman baskı kursa da Kabayel'in kontrol yumrukları ve iyi savunması rakibini yıprattı. Özellikle son 3 roundda Kabayel kondisyon avantajını ortaya koyarak daha isabetli yumruklar indirdi. Hakem kararıyla puanla kazanan Kabayel oldu. Chisora maçtan sonra hakem kararlarına itiraz etse de Kabayel'in net bir üstünlük kurduğu gözlemlendi. Bu zafer Kabayel'in ismini uluslararası arenada duyurmasını sağladı. Artık Avrupa düzeyinde değil, dünya çapında bir ağır siklet rakibi olarak görülmeye başlanmıştı. 21 Nisan 2018'de Agit Kabayel Avrupa unvanını koruma maçında Sırp boksör Miljan Rovčanin ile karşılaştı. Maça hızlı başlayan Kabayel 3. roundda rakibini teknik nakavtla mağlup ederek unvanını korudu. 2019 yılında Agit Kabayel Avrupa Ağır Siklet Şampiyonluğu kemerini korumak için Ukraynalı tecrübeli boksör Andriy Rudenko ile karşı karşıya geldi. Rudenko sağlam çenesi ve savunma yetenekleriyle tanınıyordu. Kabayel için bu maç kariyerinde bir sonraki adımı atabilmesi için önemliydi. Maç baştan sona Kabayel'in kontrolünde geçti. Rudenko sert savunmasıyla direnmeyi başarsa da Kabayel'in hızı ve isabetli yumrukları Ukraynalı rakibine üstünlük kurmasını sağladı. İlk 4 roundda Kabayel daha hızlı ve keskin bir şekilde hareket etti. Rudenko'nun kontra ataklarına izin vermedi. 5. rounddan sonra Rudenko daha fazla hücum etmeye başladı. Ancak Kabayel'in defansı ve karşı atakları rakibini etkisiz hale getirdi. Son roundlara doğru Kabayel tempoyu koruyarak puan avantajını elinde tuttu ve net bir şekilde maçı kazandı. Hakemler oy birliğiyle Kabayel'i galip ilan etti. Böylece Agit Kabayel Avrupa Şampiyonluk kemerini bir kez daha korumuş oldu. Maçtan sonra daha büyük mücadelelere hazırım açıklamasını yaptı ve dünya şampiyonluğu hedefini dile getirdi. 18 Temmuz 2020'de uzun bir aradan sonra ringe dönen Kabayel WBA kıtalar arası ağır siklet unvanı için Lazaridis ile karşılaştı. Maç boyunca net vuruşlar yapan Kabayel 10 round sonunda puanla kazandı. Kevin Johnson kariyerinde birçok üst düzey boksörle ringe çıkmış tecrübeli bir isimdi. Kabayel bu maçı tamamen domine ederek puanla kazandı ve WBA kıtalar arası unvanını korudu. 2022 yılında Agit Kabayel Çek boksör Pavel Sour'a karşı büyük bir üstünlük kurdu. Maçın ilk roundunda rakibini teknik nakavtla mağlup ederek hızlı bir zafer kazandı. 2023 yılında Agit Kabayel belki de kariyerinin en zorlu mücadelesine çıkacaktı. Rakibi Rusya doğumlu ağır siklet nakavt makinesi Arslanbek Makhmudov'du. Makhmudov neredeyse tüm rakiplerini nakavt eden fiziksel olarak güçlü bir boksördü. Mücadele Suudi Arabistan'ın Riyad şehrinde düzenlenen Hesaplaşma Günü adlı büyük boks gecesinde gerçekleşti. Maç öncesinde çoğu boks otoritesi Makhmudov'un favori olduğunu düşünüyordu. Ancak Kabayel rakibinin açıklarını değerlendirmeyi planlıyordu. Maç beklenenden çok daha çarpıcı bir şekilde gelişti. Kabayel Makhmudov'a karşı harika bir strateji izledi.
ve rakibinin güçlü yumruklarına karşı teknik bir oyun sergiledi. İlk rounddan itibaren Kabayel, Makhmudov'un gücünü etkisiz hale getirmek için sürekli hareket etti. Makhmudov agresif bir başlangıç yapsa da Kabayel'in kontrol yumrukları ve ayak hareketleri rakibini yavaş yavaş yıprattı. 4. roundda Kabayel, Makhmudov'a arka arkaya sert kombinasyonlar vurarak onu köşeye sıkıştırdı. Hakem Makhmudov'un daha fazla devam edemeyeceğini belirterek maçı teknik nakavtla sonlandırdı. Bu zafer Kabayel'in kariyerinde bir dönüm noktası oldu. Rakibini mağlup ederek dünya sıralamasında büyük bir yükseliş yaşadı. Maç sonrası röportajında "Beni hafife aldılar ama ben dünya şampiyonluğu için savaşmaya hazırım" dedi. Boks dünyasında birçok kişi Kabayel'in artık bir dünya şampiyonluk maçına çıkması gerektiğini konuşmaya başladı. 18 Mayıs 2024 tarihinde Suudi Arabistan'ın Riyad şehrindeki Kingdom Arena'da Agit Kabayel ve Kübalı boksör Frank Sanchez arasında önemli bir ağır siklet karşılaşması gerçekleşti. Bu mücadele WBC Federasyonu'nda ağır siklet ünvan maçına çıkma hakkını da içeriyordu. Maçtan önce boks otoriteleri arasında favori konusunda farklı görüşler bulunuyordu. Bazıları Sanchez'in tekniğine güvenirken diğerleri Kabayel'in önceki performanslarına dikkat çekiyordu. İlk iki roundda her iki boksör de temkinli bir başlangıç yaptı. Üçüncü rounddan itibaren Kabayel vücuda yönelik etkili vuruşlarıyla kontrolü eline geçirdi. 7. roundda Kabayel'in ard arda gelen vücut darbeleri sonucunda Sanchez iki kez yere düştü ve hakem maçı durdurarak teknik nakautla Kabayel'i galip ilan etti. Bu zaferle birlikte Agit Kabayel hem WBC Continental hem de WBO'nun Kuzey Amerika Boks Örgütü'nün verdiği ağır siklet unvanının sahibi oldu. Ayrıca WBC Federasyonu'nda ağır siklet ünvan maçına çıkma hakkı kazandı. Maçın ardından Kabayel'in performansı boks dünyasında geniş yankı uyandırdı ve gelecekteki büyük maçlar için beklentileri arttırdı. Şu an için Kabayel'in önündeki en büyük mücadele Çinli dev Zhiley Zhang ile yapılacak mücadele. Zhang güçlü vuruşları ve fiziksel üstünlüğüyle tanınan bir boksör. Bu maç Kabayel'in bir dünya şampiyonluğu için en büyük fırsatı olabilir. Eğer Zhang'ı yenmeyi başarırsa büyük ihtimalle Alexander Usyk ve Daniel Dubois gibi isimlerle dünya şampiyonluğu maçı yapma hakkı kazanacak. Agit Kabayel sadece bir boksör değil, inancıyla, azmiyle ve mücadelesiyle gerçek bir örnek. Her ringde kazandığı zaferlerin ötesinde kalbinin gücünü, hayallerinin peşinde gitmenin önemini herkese gösterdi. Zorluklar karşısında pes etmeyen, her darbeye karşı dimdik duran bir isim. Geriye baktığında her anın ona ne kadar güç kattığını görebilirsiniz. Peki ne olacak bir sonraki adımda? Dünya şampiyonluğu henüz kesinleşmiş bir şey yok ama şüphesiz o bu yolculukta ilerlemeye devam edecek. Bugün Agit Kabayel'in hayatına ve boks yolculuğuna dair bir bakış sunduk. Eğer siz de onun hikayesinden ilham aldıysanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda ne düşündüğünüzü paylaşmayı da ihmal etmeyin. Bir boksörün hikayesi sadece ringdeki zaferlerden ibaret değildir. Agit Kabayel'in yolculuğu bizlere her zaman pes etmeme ve hayallerinin peşinden gitme gücü verir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.